Adını hangi kalemle yazsam parmaklarım uyuşuyor. Kağıda değil, yüreğe değiyor ismin sevdiğim. Benim hayalimde bütün sevenler kavuşuyor da o hayaller bir bizi yan yana getirmiyor sevdiğim. Şeytan diyor ki kağıdı kes, kalemi vur, kelimelere isyan çektir. Sen mevzu olunca kelimeler çiçek açıyor sevdiğim. Gün yüzü görmeyen gözyaşları dikiliyor resimlere. Sen yanımda olmayınca sevdiğim. Varsan var olurum. Yoksan demem, yokluğunda bile senle avunurum. Her şiirde sana sığınırım. Sensiz yürek yazmıyor sevdiğim.